Evet, makbul bir insan hakkında en mühim bir ihsan-ı İlâhî, ihsanını ona ihsas etmemektir. Ta niyazdan naza ve şükürden fahre girmesin. Evet, bir ehemmiyetli ihsan-ı İlâhî, ihsanını enaniyetini bırakmayana ihsas etmemektir. Ta ucup ve gurura girmesin. Efendim, bu ibareyi nasıl anlamalıyız? Bu ibarede gizlilik yok. Çok açık. Eğer sen makbul bir insan isen, senin başından yağmur gibi nimetler, insanların teveccühü vesairesi olmayacak. Normal bir insan gibi yaşayacaksın. Allah ona, makbul bir insana en büyük bir ihsan-ı İlâhî, ihsanını ona ihsas etmemektir. Yani sen şöyle bir adamsın, sen böyle bir adamsın. Hakikatte olduğu halde ona onları ihsas etmez. Kendisinde daima yokluk, fakirlik, fukaralık, yani manevi yönden konuşuyorum, biçarelik, acizlik hisseder. Bu bir haldir. Bu bir haldir. Onun için Üstad ne diyor? Dünya, bütün dünya beni methetse ki iyisin, inandıramazlar diyor. İnandıramazlar. Bütün dünya methetse inandıramazlar. Doğru söylüyor. O bir haldir çünkü. O Allah'ın lütfuna mazhar olmuş zatlara verdiği bir haldir. Kendi kendine beğendirmezler. Yani kendi kendilerine beğenmezler. Onun için Cenab-ı Hak o ihsanını ona ihsas etmiyor. Sen mazhar olmuşsun dedirttirmiyor ona yani. Mesela Risale-i Nur gibi e, eser yani eser elde kitap var ama o kitabın yazarının o işte ne anladığını, ne idrak ettiğini, nasıl e, hareket ettiğini on sekizinci sözün başına oku gör. Kendisini neresinde hissediyor? Halbuki mektup bu kitabı yazmış. Kitabı yazdığı halde Allah ona öyle o hali ihsan et, ihsas, ihsas etmiyor. Onu yokluktan, beçarelikten, zaaftan yukarı çıkarmıyor. Haldir yani hal, Allah vergisi.